Bugün de sizinle kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ha, pardon arkadaşlar, interneti bağlamamışım. Bir dakikaya bağlanır arkadaşlar. Arkadaşlar, abonelerinizi ve like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizden bekliyorum arkadaşlar. Ay başlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Oo, bir arkaya düşmüşler arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir maç oynuyoruz. Arkadaşlar bugün arkadaşlar en az yani 3 maç yapacağız arkadaşlar. 3-4 maç. Öyle civarı arkadaşlar. Maç yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi başladık. Evet arkadaşlar, önceki videoda demiştim, adımı beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Bu videoda az sonra bakacağım arkadaşlar.
Büyük tercih süper güç oldu.
Yorumlarda olalım ve gol.
Yok vurdu ve gol oldu.
Hop, geri
Versiyon özel gücü geldi.
gol.
Gol. Müthiş, müthiş.
Bir gol daha attım.
Süper güçler devre durum 2-1.
Ah be, yedik arkadaşlar.
Sürekli 90'ı görüyor.
Vurduk. Ve gol.
Duvarlarla buluştu. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor.
Ve hayır, gol yedik arkadaşlar.
Kafayla attı. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Rakibini şaşırtarak yerden vurdu.
Şut. Hayır.
Direkleri dövüyor.
Yemedik. Ve gol.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu 90'a açtı.
Gol attık arkadaşlar.
Golü üstten arıyor.
Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar, böyle mesela internetten ben YouTube'dan böyle maç videosu açacağım arkadaşlar.
Topu havada tuttu. Havadan vurdu.
Sizinle onları yorumlayacağız arkadaşlar.
Buradan golü var.
Bir dahaki video çok özel olacak arkadaşlar.
Artık kalan son 45 saniye. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Hayır. Oh be, yemedik.
Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Güzel bir kafa vuruşu.
Vurduk.
Bu fark kapanabilir.
Hayır, hadi. Ve gol.
Gol! Tam gole başlıyor.
Bir gol daha attık arkadaşlar.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Hadi. Hayır.
Yerden gol peşinde.
İyi gol attı ama arkadaşlar. Gel şut.
Topun kontrolü tamamen onda. İşte bu kadar.
Dındırı dındırı dındırı.
Havadan vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Ah, ve gol. Bir gol daha attık arkadaşlar.
İşte gol. Maçta son 10 saniye.
Ah be, yedik golü.
Bu kez kafayla gol geldi.
İyi vurursa gol olur. Direkt geçit vermiyor.
Hayır, bir tane daha gol yiyeceğiz.
Maçta son 5 saniye.
Ah, bir tane daha yedik. Ve birinci maçımızı sonlandırdık arkadaşlar.
Ve maç bitti.
Şimdi ikinci maça geçiyoruz arkadaşlar.
Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Şimdi eve bakalım ne var mı? Arkadaşlar başka bir karakter alalım mı? Ha arkadaşlar, benim şu karakterim de var. Bakın. Bunu seçelim bu sefer de. Ve başladık. Arkadaşlar benim bir sürü karakterim var arkadaşlar. Size sayayım. Şunu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane karakterim var ve 11 karakterim var arkadaşlar ve devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet. O güçlü karakter geldi arkadaşlar.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Bayağı bir. Arkadaşlar bakın benim karakterimin yanından böyle mavi şeyler, ışıklar çıkıyor arkadaşlar.
Bakalım ilk top kimin olacak? Şansını kafayla denedi.
Hayır. Evet, birinci golü maalesef yedik arkadaşlar.
Beşinci yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak.
Kü.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Gol.
Ters yön. İyi bir vuruş gelmedi.
Ve bir tane daha gol attık arkadaşlar.
Kendi kalesine güçler engellendi. Şimdi ne olacak? Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Hayır. Ah arkadaşlar yedik.
Kafayla şut çıkardı. Direkt geçit vermiyor.
Tamam, bir tane daha yiyeceğiz. Ah be arkadaşlar, bir daha yedik.
Maç şimdi ciddi. Maç bol gollü başladı. Kafayla topu uzaklaştırdı. O kadar kolay değil dedi. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Top dağlara taşlara gitti.
Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum. Biliyor musunuz bilmiyorum ama Brawl Stars'a yeni karakter geliyor arkadaşlar.
Kendi alanına attı. Yediği gollere dayanamadı ve maçı bırakıp kaçtı.
Yeni güncellemede. Arkadaşlar oynadığımız rakip de korktu ve oyunu terk etmiş. Arkadaşlar Talk bir şeydi arkadaşlar. Böyle bir karakter geliyormuş. Reklam geldi. Evet, reklamımızı geçelim. Arkadaşlar. Evet, şimdi devam ediyoruz. Evet, tamamlayalım bunu da ve devam arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı.
Evet, başladık. Arkadaşlar bu son maçımız ve başlıyorlar. Oynadığımız adam da şampiyonmuş arkadaşlar.
Bakalım kim önce davranacak?
Bakın onun kalesinin orada kupa var arkadaşlar.
Ciddi mücadele.
Maç başlarken de yazdı orada.
Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor.
Ve gol, şampiyonu yeniyoruz arkadaşlar.
Bu gole şapka çıkar. Ters yön özel gücü basın.
Güzel ters yön gol getirdi.
Ve gol.
Gol, gol, gol. Oyuncu bir süre güçlerini kullanamayacak.
Arkadaşlar şampiyonu yeniyoruz.
Güçler olmadan şimdi ne yapacak?
Ve gol. Ana hayır.
Havadan vurdu.
Ah be arkadaşlar yedik.
İyi vurdu.
Vurduk. Hayır. Kurtardım.
Kafasıyla topu kaleye götürdü. Büyük top basıldı.
Ve anam. Son anda bitti arkadaşlar kaleyi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Çok zevkli bir maç oluyor.
Arkadaşlar o da benim abim. Eser sen git.
Havadan vuruş. İki oyuncu da çok istekli oynuyor.
Arkadaşlar benim abim, kusura bakmayın.
Beşli yuvarlağı tribünler şaşkın, maç geri döndü.
Bir anda videoya geldi de. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bana şekil yaparsın ha.
Sürerek gol peşinde. Mükemmel bir gol.
Ben sana bir şekil yapayım.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir.
Oh. Hadi.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Önce rakibini durdurup sonra golü.
Vurdum. Vurdum.
Gol geldi.
Ve gol.
Gol geldi. Top kontrolünü aldı. Şansını kafayla denedi.
Ve bir tane daha gol attık arkadaşlar.
Güçlü rakibine boyun eğdi ve maçtan kaçtı.
Ve yine korkuyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar herkes korkup kaçıyor maçtan. Evet arkadaşlar. Hadi bir değişiklik daha yapalım arkadaşlar. Ve şimdi gidelim bakalım ne yapsak. Ha, arkadaşlar ben size Red Bull'da bir şey göstereceğim. Hem bir tur Red Bull oynarız arkadaşlar. Hiç oynamamıştık sizinle. Ha, oynamış mıydık? Pek hatırlamıyorum arkadaşlar ve devam ediyoruz. Evet yine diyeyim arkadaşlar, like'larınızı, abonelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben sonuncu dünya var ya arkadaşlar, orayı yapıyorum şu an, bayağı bir zor. Hiç geçemiyorum arkadaşlar. Bu videoda da geçemeyeceğim herhalde. Haydi bakalım arkadaşlar. Gidiyoruz böyle. Bu aralar azıcık hastayım arkadaşlar. Evet burayı açtık. Anam geliyor geliyor. Arkadaşlar o patladığında o taşlar bana gelirse direkt ölüyorum arkadaşlar. Evet devam ediyoruz. Hayır orada yıldız alamadım. Heh, alayım hemen gidip. Bunları alamadık mı bölüm tam yıldız olarak tamamlanmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben geçen bir şey denedim. Şu arabayı şu deliğe sokabilir miyiz diye bir baktım sokamadım. Araba gitti öyle. Hadi. Ya hep burada yanıyorum arkadaşlar. Geç.
Allah patlayacak. Evet, buraya da geçtik arkadaşlar. Ah, öldüm arkadaşlar. Yine en başa aldı ya. Eyvah, yetişemeyeceğim. Arkadaşlar buraya da devam. Ha, aldık doğru ya, unuttum. Böyle gidelim. Buradan da aşağı iniyoruz ve bir bölüm geçtik arkadaşlar. Ve reklam geldi arkadaşlar. Şimdi bir maç daha oynayıp bugünkü videomuzu da sonlandıracağız arkadaşlar. Evet, böyleymiş. Anam, arabaya binmeyi unuttuk. Ah be, öldük arkadaşlar. He, yok anlayamadım. Ya yine öldük arkadaşlar. Herhalde şunu iteceğiz, öyle zıplayacağız herhalde ya. Aa, yine öldük arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Pardon arkadaşlar, söyleyemedim ve başa alıyorum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.